Kardeş bunu da mı ben ayarlayayım? Her şeyi mi ben yap lan?
Hoca onu söyleyebilir. Saygı duyarım. Demokratik hakkı.
Oğlum bu ciddiyetle kamera ayarlayan yoktur herhalde. Arkadaşlar selamlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun farklılığı şu, bu video derin analizler içermektedir. Şahsi olarak gittim baktım en çok neyi izliyorsunuz, en çok neyi seviyorsunuz falan, böyle bir derin bir inceleme yaptım. Yani görmeniz lazımdı gerçekten.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor? İnanamazsın ya.
Yani sonuç olarak bu video çıkmış oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım çok... Ben normalde böyle şeyler de söylemem. Ben niye böyle şeyler söylüyorum?
Normale dönün abicim, bırakın ya.
5 yıl önce modern dünya... Hocam 5 yılda çok şey değişti. Ben büyüdüm falan göreceğim. 5 yıl önce ben var ya. Şimdi bu videoda biraz daha farklı bir şey yapacağız tabii. Çünkü hep aynı şeyleri yapıyoruz. Öyle olmaz hocam. Biraz da farklılık dedim yani, analiz yaptım falan diye. Oğlum siz de beni şeyimiz gerçi.
Ertem. Ne anlatıyor hoca?
Medeniyetleri karıştır diye bir seçenek var bu oyunda. Buna basınca şöyle bir şey oluyor. Hemen bir görelim. Lan videodan önce oluyordu, şimdi niye olmuyor? Oldu bu sefer. Bak mesela biz nereye geldik? Bu Nijer lan. Rusya, Belçika. Bir tane eyalet var. Ekonomi 400. Harbiden mızrakla savaşıyoruz galiba. Oğlum bu hiç ismini duymadığım ülkeler var lan burada. Bir daha bir karıştıralım. Bu olmaz hocam. Bu kadar da değiliz. Medeniyetleri karıştır. Ne oldu? Lan yine aynı şey oldu. Bu sefer de yanındaki adayı verdi ya.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Son kez deniyorum. Dandik bir paketten Messi klasında. 3, 2. Şu an gelmiş olması lazım. Bakıyorum. Tamam burayı arkadaşlar video dışında birazcık maden yaptık.
Her yerde ve koyuyorum arkadaşlar.
Ya da efsanevi olsun. En zor olsun da bizi ilk baştan direkt yensinler. Video kısa biter belki. <laughs> Normalde uzatmak için uğraşmam lazım lan benim. <laughs> Eksi 754 niye oğlum? Daha yeni başladık oyuna ya. Şimdi benim amacım burada ekonomiyi tam anlamıyla büyütmek olacak. Çünkü yani bu
Bu Samsun maçı da öyle maç.
sonra askeri açıdan böyle bir arttıracağız kendimizi. Sonra yandaki ülkeleri falan filan şey yaptıktan sonra falan filan.
Falan dersin çaycı falan dersin, kavga eder çıkarsın.
Abicim 18 olduk. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar kim? Cibuti diyor lan. Ben neredeyim? Video biraz plan olarak değişti. Ben bunu yaparız diye düşünmüştüm de bu olmuyor. Yapacak da bir şey yok.
Buradan tavana bakıyorum, tavandan da su akıyor.
Böyle daha güzel oldu bence hocam. Bana göre böyle bunu da bir deneyelim yani. Az önceki olay olsa güzel olacak da olmadı. Yapacak bir şey. Onun bu arada nasıl çözüleceğini biliyorsanız da yorumlarda belirtin beyler. Buradan da bir yorum kasmış olalım yani. Yanımızda İran var. Burada Sovyetler Birliği var. Baya baya bir büyük. Oğlum bunun ismi bile yazmıyor. Zaten Afrika'nın %95'i Fransa. Şimdi buradan bir başlamak lazım şimdi hocam. 17.000 ekonomi falan var. 70 kilo adamdan da dayak yemem ya. Tamamdır. Şimdi de buraya girdiğimiz anda bu iş bitmiştir. Savaşı ilan et. Hadi bakalım. Şöyle yapacağız burayı. Burayı böleceğiz tekrar. Oğlum işte anlıyoruz daha oğlum daha. Buradan hemen Simine miydi? Neydi lan bunlar? Şimdi hiç hız kaybetmeden hocam şunları şöyle bir çekiyoruz, anladın mı? Bunları hemen buradan, çünkü savaşa gireceğiz. Ya bu oyunun şarkıları ne garip oğlum.
Çoluk çocuk insanlar korkuyor, yapma.
Oo, eksi 19'a düştük. Buraya hemen savaşı ilan etmemiz lazım. 32.000 ekonomisi var. Oha lan. Oha lan.
Yunanistan'da biraz fazla asker varmış. O yüzden bir sıkıntı yaşadık. Bunlar bitti. Yok, daha toplanmaz. Yok yok.
Kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya.
Şimdi bir süre asimileleri... <laughs>
Bir koydum o öbür tarafa doğru.
Tamam, 195 bin para yaptım, hemen buradan komple araştırmaya yükleneceğim. Birazcık hocam şu şeyden bir kurtulalım yani biraz. Hey, bak her tarafımızda savaş var beyler, aman diyelim, biz kendimizi bir savunmamız lazım. Bu arada teknoloji açısından sanırım şu an birinciyiz, bakalım. Aynen öyle, 0.64'te birinciyiz. Lan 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 savaş, dur dur dur. Hemen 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 dur. Bize bir şey kalmayacak burada, bak Avusturya ile savaşa girmiş bunlar. Hemen hemen hemen. Aldı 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 aldı. Hocam şuradan bir çekilsene Avusturya. Şimdi hemen barışımızı yapacağız. Hepsini ver ve bam, işte bu kadar. Bu nereye gidiyor lan? Ben buraya bastım, bu gidiyor buraya. Adıyaman'a gitti adam. Çiğ köfte mi yiyecek, ne yiyecek? Slovakya var lan bir de burada. Bak bunlar da kimseyle savaşa girmemiş ha. Macaristan gibi değil mi? Oğlum Macaristan kaç tane ülkeyle? Brezilya ile ne alaka, sen niye savaştasın? Tamam, ben kendi hakkımı aldım. Burada da ufak bir Avusturya kalmış oldu. Almanya'da bu kadarını bırakmış. Yapacak bir şey yok. Biraz daha ülkeyi böyle hani teknoloji açısından öne çıkarıp birinci yapmak istiyorum bu videoda. Onu yapabilirsek çok iyi olacak abi. Bu ne lan? Bunlar kim lan?
Kim lan bu?
O yazmıyor da bir ekonomiyi bir fullleyeyim bakayım kaç olacak. 1 milyon paranın hepsini oraya harcayacağım. Bir test edelim. Lan dördüncü olduk. Tamam, çok iyi. Hadi oğlum. Birincilik gelir bak. Üçüncü olduk. Aha ne oluyor lan? İkinci olduk. Hadi. Oğlum para bitecek hadi. Hadi birincilik hadi. Birinci. İşte bu. 1091 ne oldu lan? <laughs>
Bu videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olup ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Güle güle.